Selamlar arkadaşlar, yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün iki tane şeye tepki vereceğiz. Bir tanesi Champions 2024'ün sızdırılmış olma ihtimali. Elimizde şöyle, aha da şöyle, hatta kafamın üstüne de koyayım kocaman bir şekilde. Şöyle bir görsel var elimizde. Champions 2024'ün bıçağı bu olacak diye elimizde bir kesinlik yok. Ama daha önce sızdırılan bilgiye göre biliyorsunuz ki Fatih 2.0'ın bıçağına benzer olacaktı ve bu görsel de Fatih 2.0'ın bıçağına çok benzediği için bence bu olabilme ihtimali var. Yanlış bilmiyorsam 1 Ağustos'ta zaten Champions 2024 mağazada olacak. O yüzden bir hafta içinde falan artık her şeyi adam akıllı sızdırılmış olur diye düşünüyorum. Belki de bu olur. Belki de başka bir şey olabilir. Karışıklık da olmuş olabilir. Riot bize tamamen bir sürpriz de yapabilir. Bilmiyorum. Yine de ne düşünüyorsunuz? Bence güzel gözüküyor. Oynaması keyifli olacak. Bol böyle ışığının parladığını falan düşündüğüm zaman MVP olmak için hepimiz can atacağız gibi duruyor. Bu minik sızıntıyı sizle paylaştığıma göre asıl video çekme sebebime gelelim. Arkadaşlar biliyorsunuz ki her yıl Champions'a özel bir şarkı yapıyor Valorant. Ve 2024 Valorant şarkısı da yaklaşık 3-4 saat önce paylaşıldı. Ben eve az önce geldiğim için şu an çekebiliyorum. Dedim ki neden YouTube'da birlikte tepki vermiyoruz bu şarkıya? Şimdi sizler birlikte şarkıyı dinleyeceğiz. Önce şarkıyı dinleyelim, sonra da animasyonunu analiz edelim. Haydi başlayalım. Bu arada Oo. 2024 Champions arkadaşlar Seul'de gerçekleşeceği için, yani Kore'de gerçekleşeceği için şarkıda Korece kısımlara yer vermişler ve bence çok güzel olmuş. Animasyon zaten havalı. Her zaman çok iyi animasyonlar yapıyorlar. Böyle karakterlerin savaştığını görmek falan aşırı keyif veriyor bu tarz şeylerde. Şarkının sözleri de çok iyi olmuş yani. Bazılarınız çevirmiştir, bazılarınız çevirememiştir. Hani şey diyor, şu an tam şarkıyı ezberlemediğim için aklımdan kaldığı kadarıyla söyleyeceğim. Yanlış çevirdiysem de kusuruma bakmayın. Hani ekşi olmadan diyor tatlı diyor olmaz gibi bir şey söylüyor. Öyle bir cümle kuruyor. Sonra şey diyor. Acı diyor benim süper gücüm diyor. Sonra bir kısımda şey diyordu. Sadece beni Tanrı yargılayabilir diyordu. Mesela bütün şarkıyı ezberleyip sona kaldığımda oynayışımı eleştiren elemanlara söyleyeceğim kısım o kısım benim. Hani anladınız mı? Şarkıyı bölmemek için konuşmamıştım ama birazcık kısıp bir klibine de bakmak istiyorum açıkçası. Bak mesela güzel yapmışlar. Tık tık vuruyor. Aniden karakterler ölüyor, şarkıya giriyor sonra falan. Ben seviyorum böyle şeyleri ya. Ya bu kısma ilk başta izlerken de çok gülesim geldi. Yani Brimstone değil mi bu? Ben mi yanlış görüyorum? Brimstone'a benzetiyorum. Yani bu yakışıklı bakmaya çalışmak nedir? Brimstone değilse bile, yani şu burun Brimstone'dan başkasına ait olabilir mi bilmiyorum ama Brimstone değilse bile şu bakış nedir ya? Başının içinde akıcı bir şekilde görmek, ne bileyim orada Viper'ı vurmaya çalışıyor falan, sonra küresini alıyor, Omen'a dönüyor, Omen da yukarıdan onu tarıyor falan. Yani böyle normal oyunun içerisinde yaşadığımız şey bir yandan burada görmek, klipte görmek benim çok hoşuma gidiyor.
Mesela şu kısımda bleed or sacrifice diyor. Yani kan dök ve fedakarlık yap diyor yani. Gerçekten hani oyunu oyun olarak düşünmeyip de böyle o karakterlerin yerinize koyduğunuzda kendinizi, ne bileyim, bir evreni kurtarmaya çalışıyorsunuz. Bir evren için çaba gösteriyorsunuz ve o yol uğruna kan döküyorsunuz, fedakarlıklar yapıyorsunuz. Bence sözleri çok anlamlı, hani bu bir oyun ve oyun için şarkı çıkarılıyor diye düşünmeyin. O ajanlardan birinin gerçekten size olduğunu düşünün. Bence o zaman çok keyifli oluyor şarkı. Ortalama bütün ajanları koymuşlar gibi geldi bu arada. Deadlock'u gördüm mü çok emin değilim. Omen gördük, Viper gördük, Brimstone gördük. Pek çok karakteri gördük açıkçası. Astra'nın kelebekleri uçuşuyor mesela burada. Hani her karaktere minik minik göndermeler var. Astra'nın kelebeği demişim ya, Clove. Bak, Killjoy'un taretlerini koymuşlar buraya. Her karakterden bir parça var. Bu çok güzel. Ben açıkçası o yüzden izlerken acaba yeni ajandan böyle küçük bir sızıntı görebilir miyiz diye bekledim ama ajan hakkında hiçbir fikrimiz olmadığı için sızıntı hakkında da hiçbir fikrimiz. Burada Clutch King, GG GG, Eyo, lev lev lev. <laughs> Bu ne oğlum? <laughs> Çok iyi lan. Profesyonel arenada dönen maçlardan birini koymuşlar buraya da. Bence güzel olmuş ya. Raze'i gördük. Gaia, bak mesela kaplamalara da yer Göremedim sanki. Ama şarkı bayağı iyi. Yani bir like hak etti. Valorant'ın resmi sayfasından gidip siz de izleyebilirsiniz. Bayağı beğendim. Yani hatta şöyle bir yorum da atalım altına. Muhteşem olmuş yazalım. Gidin bakalım altında benim yorumumu da bulabilecek misiniz? Saat 11'i 20 geçiyor. Muhtemelen bu videoyu 12'ye doğru paylaşmış olurum. Çünkü çok bir kesilip editlenecek kısmı yok. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Sizleri kocaman öpüyorum. Yarın akşam yine yeni video var. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın. Bay bay arkadaşlar.